Kütahya Belediyesi kime rehberdir? Kütahya Belediye Meclis Üyesi Görme Engelli Avukat İlyas Sivri yaptığı açıklamada Kütahya Belediyesi'nin kime, kimin rehber olduğu, işletme hakkı verilen halk otobüs şoförlerine mi yoksa engelliye mi rehber oluyor dedi. Göçebe toplumlarının yaşadığı hikayeler üzerinden eleştiri yapan Avukat İlyas Sivri, işletme hakkı verilen halk otobüs şoförlerinin engellilere yönelik olumsuz davranışlarından dolayı engellilerin uçuruma sürüklercesine çile çekmelerine göz yumuluyor dedi. Kütahya Belediye Başkanı'na bu konular ulaştırılmıyorsa yerel basına yaptığım açıklama ile dikkatini çekmek istiyorum diyen Kütahya Belediye Meclis Üyesi Avukat İlyas Sivri açıklamasında daha neler dedi neler. İlyas Sivri yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya Belediyesi kime rehber oluyor? Engelliye mi yoksa engelli dışındaki başkalarına mı rehber oluyor? Göçebe toplumlarında engelli olduğunda Tanrı bunu cezalandırmış diyerek tekerleğe bağlayıp yüksek bir tepeden yuvarlayıverir ve çabuk ölsün diye bakarlarmış. İşletme hakkı verdiği otobüslere Kütahya Belediyesi şoförler engelliyi yolda indirirler. 21. asırda. İlk insanlığın başladığı tarihteki anlayışla bugünkü davranışın, bu davranışın arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. İşte Kütahya Belediyesi neye, kime rehber derken bunu anlatıyoruz. Otobüs şoförlerine mi rehber yoksa engelliye mi rehber? Engelli otobüslere alınmayıp da toplumda nasıl intibak edecek, toplumla nasıl bütünleşecek? Bunu hiç düşündünüz mü? Düşündüklerini zannetmiyorum. Ama engelli yarı yolda ya indiriliyor ya da hiç alınmıyor. Eylül ayında Altı Nokta Körler Derneği'nin kahvaltısında Sayın Belediye Başkanımız engelliyi rahatsız edecek veya arabaya almayan şoförlere çok büyük cezalar vereceğiz derken yüzümüzü görerek yüzümüze gülüyor ve hoşumuza gidiyordu. Altı noktada bir takım insanlar da bunları alkışladılar. Ben de alkışlardım, alkışladım. Ama şunu söyleyeyim, Sonuçları gördükçe o alkışlar kendi yüzüme tokat vururcasına yüreğime oturdu. Ya bunlar başkana ulaşmıyor ya da ulaştırılmıyor ya da başkanın bunlardan hiçbirinden haberi yok. Onun için yerel basına bilgi verdik. Gönlümüz ister ki o şoförlerin de canı yanmasın. Ama engellinin sürünmesine muvaffakat edene de ben iyi niyetle, saygıyla yaklaşmıyorum. Çünkü bugün sağlam olan yarın engel olabilir, engelli olabilir. Bu bütün toplumun sorunudur. Toplumun sorununu toplum olarak çözmezsek ne zaman çözeceğiz? 21. asırda engelli yolda indiriliyor. Engelli belediye otobüsüne, kamu hizmeti veren bir otobüse alınmıyor. Bunları düşündükçe acı sonuçları düşünüyorum, yaşıyorum. O bakımdan Sayın Başkan, bu konuda ceza verildi mi? Duyduğu ise, öğrenmemiş ise öğrenmesi için bunlarla açıklama yapıyoruz. Sevgilerimle, saygılarımla bu konuda net bilgi istiyoruz.